Yine bir nokta, ondan sonra dersimize geçelim inşallah. Böyle az önce de konuşuyorduk. Üstadımız böyle bir ifade kullanmış. Diyor ki nur talebeleri imanla kabre girecekler. Diyor ki ayetlerden, tebşiratlardan bu manayı elde ettik. Fakat buna bir delil ister diye bekliyordum diyor üstad. Hem Kastamonu hem Sikke-i Tasdik Gayb'de var, oradan bakılabilir. Uzun olmasın diye ben kestirmeden gideceğim inşallah. Orada diyor ki üstad, o delili beklerken birden iki emare kalbime ihtar edildi. Biri diyor, bu antika bir nokta, imanı tahkiki, ilmel yakinden hakkal yakine doğru yakınlaştıkça daha selp edilemeyeceğine, kaldırılıp yok edilip kaybolmayacağına bütün ehli keşif ve tahkik, bütün evliyalar, bütün alimler, bütün asfiyalar ittifak etmişler. Demişler diyor, sekerat vaktinde şeytan yalnız akla şüpheler verip tereddüde düşürebilir. Fakat bu çeşit tahkiki iman ise hangi çeşitti? İlmel yakinden hakkal yakine doğru çıkan tahkiki iman ise sade akılda durmuyor. Kalbe, ruha, sırra, vicdana öyle letaife sirayet ediyor. Yani bir dal budak salıyor. Kökleşiyor ki şeytanın eli o yerlere yetişemiyor. Öylelerin imanı zevalden mahfuz kalıyor. O zaman demek imanımızı ne yapmak lazım? Tahkiki, ilmel yakin, aynel yakin ve hakkal yakine doğru giden bir iman olması lazım. Yoksa insan unutkan ya, çok çabuk unutuyoruz. Bir latife edeyim size. Böyle bir cuma namazında bir imam efendi cuma namazından evvel bir şey anlatıyordu böyle, dini bir mana anlatırken bir hikaye söyledi. Benim çok hoşuma gitti. Bazı yerlerde anlatıyor, kullanıyorum onu böyle. Dedi ki adamın zengin bir kuyumcu bir tane papağan satın almış. Papağana La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyi öğretmiş. Sonra da dükkanında alıyormuş eline tesbihi. Bu oğlum la ilahe illallah ama bu papağan da başı. La ilahe illallah Muhammed Resul. Beraber zikir çekiyorlarmış böyle karşı karşıya. Papağanla zikir çekiyorlar yani. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Meğerse oradan geçen bir kedi papağanı gözüne kestirmiş. Bakmış renkli, boyalı, iyi bir et parçası yani. Siperini almış kedi. Hani öyledir ya, kediler avına atlamadan evvel bütün zerratıyla hedeflerinde fani olurlar. Bir kılı bir tüyü kıpırdamaz böyle. Kuyumcu onu görmüyor. Ulan dedi atladı atlayacak yani. Kuyumcu kalmış böyle, donmuş kalmış. Tam papağan la derken kedi atlamış.
Kuyumcu bayılmış, düşmüş. Gürültüyü duyan komşular hemen gelmişler dükkana, bakmışlar ki kedi papağanı yakalamaya çalışıyor. Kediyi kovalamışlar. Papağanı kurtarmışlar. Adamı ayıltmışlar. Demişler ki telaş etme, papağan sağlam. Kuyumcu demiş ki ya ben demiş papağana üzüldüğümden bayılmadım ki. E demişler neye üzüldün de niye bayıldın o zaman? Demiş ki bizim, benim demiş papağanın Azrail'i kedi. Benim papağan demiş Azrail'i görünce la dedi, gerisini unuttu. Ya demiş Azrail aleyhisselam gelince ben de la der, gerisini getiremezse halim ne olacak? Şimdi az önce bir tabir geçti. Sekeratta dedi ya. Sekerat kelimesi hani sekir veren derler, sarhoşluk demek sekerat. Yani ne demek? Aklın devreden çıktığı hallere sarhoşluk denir. İçenler de öyledir. Akıl devreden, yani adam kafayı kaybediyor ya, kafayı bulduk deyip kafayı kaybediyor ya. İşte aynı hal yani o. İnsan ölüm anında bir, kabre girdiği zaman iki o vaziyette oluyor. Ne demek bu? Sana sorulan suallere aklınla cevap veremeyeceksin demek bu. Ben çocukken böyle beşinci sınıftık, yaz tatilinde camide Kur'an kursuna gittik. Kur'an öğreneceğiz. Orada hoca, hocalarımızdan biri Kur'an dersi bittikten sonra böyle dini ders yaparken çocuklar dedi, size şimdi kabirde sorulacak soruları anlatacağım, cevaplarını. Ben içimden öyle sevindim ki dedim bunları bir ezberleyin. Kabre gelince takır takır sen tamam, garanti cennet yani. Meğer sonra öğrendim öyle değilmiş yani. Yani istediğin kadar cevabı bil. Eğer o cevaplar bilinçaltı denilen ruhunun derinliklerine indiremiyorsan, aklındaysa cevap veremiyorsun. Mesela kabre girdi, Münker Nekir sordu. Men Rabbüke, Rabbin kim? En çok kimi seviyorsan, aleminde en çok kiminle meşgulsen onu söyleyeceğim. Birçok insan Fenerbahçe diyecek, Galatasaray diyecek, Beşiktaş, Trabzon diyecek yani. Kimisi hanım, kimisi çocuk, kimisi diyecek Mercedes, kimisi Euro. Kim neyi çok seviyorsa. Peki biz neyi çok seviyoruz? İşte Risale-i Nur'u tekrar tekrar okumak, farkında olmasak bile o iç dünyamızda her bir latifemiz oradan tevhid dersleri, amentü billah dersleri ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi alıyor da alıyor. İster bil ister bilme.